Hepinize merhaba. Ya şu skinimi düzeltmem gerekiyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam ee, hiçbir fikrim yok kaç sayı oldu hakkında ama çok hızlı tick rate, yani Minecraft Minecraft çok hızlı olacak. Ondan dolayı hemen oyuna başlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi şey, güneş görüyorsunuz nerede? Ha. Hareket bak, çok hızlı hareket ediyor. Neyse. Şu an odun kırarak başladım oyuna. Bu, bu arada seri halinde olacak. Çünkü amacımız oyunu bitirmek. Hatta serinin bazı bölümlerine arkadaşlar da gelebilir. Bilmiyorum. Şurası köy mü? Evet, köymüş. Şahsen bence köyde başlamamız çok da kötü olmadı. Şuradan sadece inebilirsek. E, burada da köy. Oğlum nasıl yapmışsın? Su var mı? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet, burada güzel taş ve bakır da varmış. Bakır güncellemesi vardı galiba, şu fikrim yok. Köyün içinde muhtemelen crafting table vardı ama yine de. Tamam, oyunun başından yatak bulmamız çok iyi oldu. Ee, çünkü e, anladım, hatırladığım kadarıyla e, şey geceleri birazcık sıkıntı oluyordu. Ama baştan meşale ve yatak bulmamız gerçekten iyi oldu. Ve gece yaklaşıyor. Bu yüzden hemen güzel bir loot toplamamız lazım. Şimdi böyle bir şey mi vardı? Ha. Şahsen çok da kötü değil. Bu demir kazma iyi oldu. Ee, buraya zaten girmişiz. Abi. Java'da böyle şeyler mi vardı? Hani ben Java'ya yeni geldim. Çok da kötü değilmiş. Öyle köyler güzel oldu. Şahsen onun üst katı mı vardı? Hı. Değişik bir ev tasarımı.
Neyse şimdi şu demir kazmayı çok kullanmak istemiyorum. Demir böyle falan yok, sadece üç taş yapacağım. Hı. Ondan sonra tahta kazma geri yapacağım. Belki bir şey buluruz falan. Taş, tahta değil, pardon. Taş kazma yapacağım. Ve birazcık lootlanıp geldim yine. Crafting table'ın önüne. Burası ay, çok, çok şey oldu ya. Evet, şimdi ilk başta bir topladığımız malzemeleri şimdi fırın yapalım. Şimdi bunun güzel yanı, yani inşallah çalışır. Şu an düşündüğüm şey. Ee, evet. Hızı görüyor musunuz? Hıza bak. Tamam işte ben bu işi çok sevdim. Bu iş çok güzel bir şey. Hani gerçekten güzel şeyler de oluyor tabii ki. Ne? Bir tane balta yapsak sanki güzel olacak gibi geliyor. Aa doğru. Unuttum. Şimdi bununla üstümüze üç skin düzeltmem gerekiyor benim ya. Ben şimdi bunun üstümüze pantolon ve şey yapacağız. Bot yapacağız. Ve neredeyse full setiz artık. Ee, şu anda bayağı iyiyiz. Ayrıca sanki şu zırh askısını alırsam güzel olacak gibi. Nasıl oluyor lan bunlar? Baltam kırıldı mı kırılmadı. Yalnız gece oluyor. Tamamdır.
Şu anda bayağı güzel bir şey var. Ben ev olarak şahsen bunu almak istiyorum. O yüzden şunu düzenledim ama ilk önce bu baltayı yeniden yapalım. Çünkü kırıldı o çok kolay. Niye öyle oldu ben anlamadım ama. İlk önce ben şunu kendim almayı bir deneyeceğim. Abi gidiş hızına bak. Çok hızlı tüketiyor lan. Bak Java'daki bu özelliği hiç sevmem de. Abi bunlar. Şimdi biz bunu nasıl alacağız son olarak ben. Hızı gördünüz mü? Mesela şimdi ekmek için ne kadar hızlı? Ha? Ya alamıyor muyuz? Ben anlamadım ki. Neyse tamam, evimiz burası olacak. Yani ondan dolayı. Şuraya şu güzel bir dekorasyon lazım. Buraya ocak. Crafting table. Üstüne sandık. Buradan tıklanıyor ama şimdi bize bir tane sandık lazım. Aynen, şimdi eşyalarımız böyle. Şimdi e, ben bir çok yapmak istediğim şeyi yapmaya gideceğim. Hemen geliyorum. E, güzel bir şey lazım. Bir dakika, gece oluyor. Uyuyalım ondan sonra. Bu arada şu şey çok saçma oldu ama vazgeçtim. Neyse o sandığın içinde miydi? Aynen, ben bunları nasıl buraya koyacağım? Ben şimdi yatalım hemen. Lan ben az önce yatmadım mı? Ha, uyumuşum ben. O kadar hızlı uyudum ya. Şimdi Biraz e, abi az önce ne yaşadım ben? Bak mesela şöyle çok bak. Boğulma hızını görüyor musun? Şurayı görüyor musun? Bak. Hasar yemeye bak. Ya bunun avantajları da var ama kötü yönleri de var. Kötü yönleri sıkıntı. Ee, şey neyse izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadardı. Ayrıca e, şey normal Minecraft'ı e, daha Java'da alamadım. E, ondan dolayı e, biriniz acaba bu T Launcher'da bu skin nasıl değiştiriliyor? Bunu mu anlatsanız, ben bu anime kızıyla kalmak istemiyorum. E, te teşekkürler de. Burada ben bir şey gördüm. Şurada kömür varmış. Biz bunları bir gün alırız. Kendinize iyi bakın.